Merhabalar arkadaşlar. Akbük'teyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 3+1 ebeveyn banyolu güzel bir villa gezeceğiz. Villamızın konumu gayet iyi. Ben öncelikle bir sokağı göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar sokak genişliğimiz 8 metre. Normalde sokak araları 5 metre olur. Maksimum burada 8 metre sokak genişliğimiz var. Yani üst adadaki binalarla iyi bir mesafe var aramızda. Bölgede yeni yeni villalar yapılıyor. Hep sıfır villalar var bu bölgede. Yapılaşma yeni yeni başladı. Düz bir konumdayız. Merkezi bir konumdayız. Denize yaklaşık 1000-1200 metre bir mesafemiz var. Villamızın güneşlenme alanındayız. Güneşlenme terasının olduğu yerdeyiz. Burada arkadaşlar ıslak zemin yerler komple seramikle kaplanmış. Geniş de bir bahçe bırakılmış. Bu çimler yenilenecek tabii ki. Bunların yenilenmesi yapıldıktan sonra burası gayet güzel bir konumda olur. Gayet güzel bir görüntüye kavuşur. Havuzumuz villa için yeterli büyüklükte. Yeterli büyüklükte bir havuzumuz mevcut burada. Gayet güzel. Burada tabii su deposuyla şeyi var. Motor dairesi burada havuzun. Güneşlenme terası arkadaşlar burası komple seramikle kaplanmış. Gayet de güzel. Ön tarafta bir bahçe alanımız var yine orayı gösterelim. Orada bir depo alanımız mevcut. Onu da gösterelim sizlere. Daha sonrasında binamıza doğru giriş yaparız. Burada yine küçük bir bahçe alanı bırakılmış. Burası arkadaşlar bahçe, ön bahçe alanımız kotta kalıyor. Ön bahçe alanımız kotta kalıyor. Burada bu teras altı diyebilirim. Burası bir depo alanı olarak değerlendirilmiş. Burada da yine bir bahçe alanınız mevcut. Burayı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz yine. Burada da yine bir bahçe alanımız mevcut dedik. Burada bir depo alanımız var. Burayı göstermek istiyorum. Binayla alakalı havuz malzemeleriniz olur, çim malzemeleriniz olur. Onları burada muhafaza edebilirsiniz. Dilerseniz burada bir yaşam alanı da oluşturma şansınız var arkadaşlar. Gayet geniş, kullanışlı bir depo var burada çünkü. İniş merdivenlerimiz metalden yapılmış, demirden yapılmış iniş merdivenlerimiz. Konumumuz güzel. Doğayla iç içeyiz. Oksijenin bol olduğu noktalardan bir yerdeyiz yine. Villamız da gayet güzel. Bütün pencerelerimizde, bütün sürgülü kapılarımızda sineklik ve elektrikli panjurları mevcut binamızın. Gayet güzel. Bu bahçe alanı burada çok iyi olmuş mesela. Arkadaşlar. Isı pompası yeri burada bırakılmış. Dilerseniz ısı pompasını da buraya takabilirsiniz. Binamızın ana girişi bu şekilde. Girişte salon karşılıyor bizi. Burada mutfağımız mevcut ve bir adet de banyo tuvaletimiz mevcut arkadaşlar. Salon alanımız gayet kullanışlı. Bir villa için yeterli kalır. Buradaki sürgülü kapıdan da havuz alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Mutfak alanımız burada gömme yapılmış. Burayı dilerseniz izole edebilirsiniz, kapatabilirsiniz ama bence gerek yok yazlık için. Mutfağımız da gayet geniş ve kullanışlı. Mutfaklarda bırakılan pencereleri ben çok beğeniyorum. Hem havalandırmak için hem de buradaki insan boğulmuyor en azından burada uğraşırken.
Mutfağımız da gayet kullanışlı. Gayet güzel bir mutfak yapılmış burada da. Kapaklar çok hoş duruyor. Gayet güzel arkadaşlar. Burada bir tuvalet alanımız mevcut girişte. Günlük kullanım için Serkan Akışım gösterebilir orayı. Burası da gayet hoş. Günlük ihtiyaç için yeterli kalır. Üst katta 3 tane yatak odamız mevcut. Ebeveyn banyolu bir tanesi, bir adet de ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Villamızın konumu çok güzel. Arsası 300 metrekare. Fiyatımız 8 milyon 750 bin lira dedik. Merdivenden çıkınca sağ tarafta bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut yine burada arkadaşlar. Burası da gayet yeterli. Burada bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Çok küçük değil banyoları. Kalorifer tesisatlarımız var. Dilerseniz ısı pompasıyla ısıtabilirsiniz. Bir yatak odamız burada arkadaşlar. Üst katta zeminlerde laminant kullanılmış. Laminant zaten kış aylarında da yaşayacaksanız burada gayet güzel oluyor. Sıcak oluyor en azından seramiğe göre. Seramik biraz daha soğuk durabiliyor. Hemen bunun arkasında bir yatak odamız daha mevcut. Bu yatak odasından balkon alanına çıkışımız var. Odalarımız gayet kullanışlı arkadaşlar. Çift kişilik yataklar bu odaların her birine de sığar. Bütün odalarımıza çift kişilik yatak ve gardırop koyma imkanımız var. Buradan balkon alanına çıkışımız var. Ve aynı zamanda diğer ana yatak odasından da balkon alanına çıkışımız var arkadaşlar. Burada da diğer bir yatak odamız. Burası ebeveyn banyolu. Burada ebeveyn banyosu mevcut. Burası ana yatak odamız. Bu odamız da gayet kullanışlı. Küçük odaları yok bu villanın. 300 metrekare, hatta 306 metrekare arsa içerisinde. Buradan da bir yine balkon alanına çıkışımız var. Bu odalarımız arkadaşlar, bütün odalara, villanın odaları küçük değil. Bütün odalara çift kişilik yatak ve gardırop sığabilecek şekilde. Gayet hoş. Burada da bir küçük bir balkon alanımız var arkadaşlar. Bu öndeki iki yatak odasından da bu alana çıkışımız mevcut. Villamızın cephesi çok güzel. Güney cepheli. Burada 24 saat, 24 saat güneş olmaz gerçi ama güneş doğduğundan batana kadar güneşi görebilirsiniz. Cephemiz çok güzel arkadaşlar. Önümüzde 8 metre yol var. Havuz alanımız yine bu ön tarafta dedik. 300 metrekare arsa içerisinde 3+1 gayet güzel bir villa gezdik. Fiyatımız 8 milyon 750 bin lira. Alıcısına hayırlı olsun diyoruz.